Merhaba. Oğlak yeni ayında haritamızı analiz etmek için yine birlikteyiz. Burçlardan sonra aslında çok da uzun bir zaman olmadı. Yükselen burçlara göre 2026 senesiyle ilgili kısa kısa beşer dakikalık, yedişer dakikalık yorumlar yaptım. Şimdi de önümüzde 18 Ocak'ta gerçekleşecek olan bir Oğlak yeni ayı var. Haritamızı whole sign değil Placidus açtım. Placidus açtım. Arka planda whole sign da düşünebilirim tabii ki. Ama öncelikle şu Oğlak yeni ayını bir işaretleyelim. 28 derece haritada gördüğümüz üzere Oğlak Burcu'nun son dereceleri, neredeyse analitik derecelerde bir yeni ay var. 18 Ocak'ta. İstanbul'a göre açtım ben bu haritayı. 11'e 10 kala bu yeni ay zamanı 18 Ocak'taki. 28 derece sonlanma. Biliyoruz ki yeni aylar yeni başlangıçları anlatır. İlkleri anlatır. Gözükmeleri, yeni yeni filizlenmeyi, yeni yeni ortaya çıkmayı anlatır. Ama burada bir sonlanma enerjisi var. 28 derece. Demek ki bir şeyin bitip yeni bir şeyin başlaması burada söz konusu. Farkındaysanız geçtiğimiz 2025'in son 6 ayında da yaşadığımız yeni aylar, dolunaylar, tutulmalar hep böyle son derecelerde gerçekleşti. Aslında demek ki kadersel planda bazı şeylerin artık bitmeye başladığı, miadını doldurduğu, geçerliliğinin, hükümsüzlüğünün ortaya çıkmaya başladığı ve yeni sistemlerin, yeni durumların, yeni oluşların kendini gösterdiği bir sürece girdiğimizi buradan da anlayabiliyoruz ki 2026 bu anlamda çok önemli bir sene. Çünkü yeni başlangıçların tohumları geçtiğimiz aylarda atılmıştı. Şimdi bunların yavaş yavaş ayak seslerini biz duymaya başlıyoruz. Demek ki burada Oğlak Burcu temasından bahsedersem ilk önce, burada bir kere tarih var. Burada bir kere eski var. Burada yeni bir şey yok. Eski bir sistem var. Çünkü Oğlak Burcu'nun yönetici gezegeni neydi? Satürn'dü. Evet. Oğlak Burcu'nun gezegeni Satürn'dü ve Satürn de biliyorsunuz ki Balık Burcu'nda, o da 7. evde, tamamen ikili ilişkiler, ortaklı ilişkiler, karşılıklı ilişkilerden burada bahsedebiliriz. Burada teslim edilen şeylerle alakalı, teslimiyet gösterilen konularla alakalı bir Yenilenme sürecinin aslında başlıyor olduğunu görüyoruz. Ne var dedik şimdi biz bu Oğlak'ta? Ciddilik var bir kere, kariyer var, geleceğimizi ilgilendiren konular var. Tam anlamıyla bir olgunlaşma var, bir olgunlaşma sürecinden bahsedebiliriz. Burada kendini gösteriyor. Uzun vadeli hedefler var, sağlam temeller var, sağlam adımlarla ilerlenen konular, mevzular var, planlar var, projeler var burada netleşen, gerçekçi hareket etme var. Fantezi yok, hayal yok, ütopya yok. Tamamen gerçekçi düşünce var burada. Tarih var, geçmiş var dedim. Tarihi yerler, tarihi mekanlar da burada yine söz konusu. Ciddiyet var, ciddiyet ve resmiyet var. Resmiyet gerektiren, ciddiyet gerektiren sorumluluklar var burada. Bahsedilen konuların dahil olduğu mevzular, devletler var, sistemler var. Yine burada sistemlerle ilgili burada yapılar var, işler var, otorite var, otorite konumundaki kişi ve kurumlar var. Söz konusu burada tam anlamıyla bir ciddiyet diyebiliriz. Aynı zamanda yine Oğlak Burcu'nun ve Satürn'ün temsil ettiği konular arasında yine tarım var, ziraat var, çiftçiler var, toprak var burada. Bu haritaya baktığımız zaman neyi göremiyoruz bir de? Var var varsaydım. Ama burada olmayan, bu haritada olmayan ateş elementi var. Burada ateş elementinin olmaması demek, burada bir başlama ve başlatma enerjisi yok. Burada bir bırakış var. Bu başlatmadan ziyade var olunan, sahip olunan toprak elementinin yoğun olduğunu görüyoruz biz bu yeni ay haritasında. Burada bir bırakış var. Burada bir vazgeçiş var aslında. Ve bu vazgeçişle beraber başlayacak olan yenilenme sürecinden söz edebiliriz biz bu yeni ay konularıyla alakalı. Demek ki ateş elementinin hiç olmaması başlama ve başlatma enerjisi yok ve aynı zamanda bütün gezegenlerin görüyorsunuz ikinci çeyrekte toplanmış olması, ikinci çeyrek bizim normal kişisel haritalarımızla ilgili yorum yaparken yakın çevremizden bahseder. Yani bize çok da uzak olmayan konulardan bahseder ve aynı zamanda görmüş olduğumuz gibi haritaların bize göre sağ ekseninde ama bakıldığında sol ekseninde gezegenlerin toplanması iradi olmayan konuları gösterir. Yani bizim irademizle gerçekleşecek olandan ziyade daha çok külli irade sonucunda kadersel olayların gerçekleşiyor olduğunu anlatıyor.
Eğer bu gezegenler sol tarafta bize göre toplanmış olsaydı bizim irademizle hareket etmemiz ve iradi planda yaşayacağımız olaylardan bahsedebilirdik. Ama şimdi biz burada külli iradeden bahsediyoruz. Kadersel, artık bir şeyler kaçınılmaz. Yaşanılması gereken kaçınılmaz olaylardan burada bahsediyoruz. Bu olayların neticesinde demek ki bir sistem bitiyor, bir sistem çöküyor. Belki bu bir düşünce, belki bir resmi bir konu, resmi artık miadını doldurmuş yasalar, kanunlar, bunlar geçerliliğini kaybediyor ve yeni bir sistem, yeni bir düşünce, yeni bir fikir, yeni bir ilerleyiş metodu ortaya geliyor. Bunu anlatıyor aslında. Sonra bakıyoruz bu haritanın yükselenine, biliyorsunuz daha önceki yeni ay ve dolunaylardan alışmışsınızdır. Burada yükselen de Başak Burcu var. Yani yine bir toprak elementinden bahsediyoruz burada. Burada Başak elementinin, toprak elementinin olması bize aynı zamanda yöneticisini de işaret ediyor. Yöneticisine bakıyoruz. Evet, yöneticisine geliyoruz. Yöneticiye geldiğimizde bakıyoruz, o da yeni aya eşlik ediyor. Mars'la kavuşum halinde. Yani bu yeni ayın eşlikçileri Merkür ve Mars. Yani yükselenin de aynı zamanda yöneticisi. Ve bunlar dördüncü evde. Demek ki burada gerçekten toprak konuları var, sınırlar var, vatan millet konuları var, ev yuva konuları var. Makrodan mikroya düşündüğümüz zaman burada ait olunan neresi ise ait olunan topraklar, ait olunan ev, ait olunan bölgeden burada bahsedebiliriz. Merkür 26 derece Oğlak Burcu'nda. Tamamen ciddiyet, resmiyet, geçmiş, tarih ilgilendiren konu. Ait olunan yer, ev, yuva, vatan. Bakıyoruz her zamanki gibi bir de MC'ye bakıyoruz. MC'de burada evet İkizler Burcu'nu görüyoruz. İkizler Burcu yine burada yani yapılmak istenen hedefleri gösteriyor ki İkizler Burcu'nun yöneticisi de yine burada görüyoruz ki Merkür. Merkür hem MC'nin hem ASC'nin hem de hem hedeflerin, yani yapılmak istenenin, hedeflenilenin hem de yükselen ASC'nin yöneticisi olan Merkür bu yeni aya eşlik ediyor. Demek ki burada anlaşmalar, imzalar, yine aynı şekilde sözleşmeler, bütün ilişkiler, ikili ilişkiler, uluslararası ilişkiler, sosyal medya, Burada yine eğitim, öğretim konuları, aynı zamanda sağlık konuları, toprak konuları, çiftçilerle ilgili konular, ziraat konuları, tarım ziraat konuları burada bu yeni aya eşlik ediyor. Demek ki bunlarla alakalı tüm mevzular bir yenilenmeye doğru gidiyor. Bir revizyona doğru gidiyor. Eski olan ne varsa, miadını dolduran ne varsa burada artık plandan çıkıyor. Burada tamamen söz konusu olan bu. Aynı zamanda yine buraya üçgen açı yapan bir Uranüs var. Uranüs'ü görüyoruz. Bakın Uranüs Boğa burcunda retroda, ikizlere doğru yol alırken Boğa burcunda son retrosunu gerçekleştiriyor Uranüs ve bu yeni aya da aynı zamanda bir üçgen açısı var. Evet, üçgen açısı var. Onu da şu şekil göstereyim. Yine toprak elementi 28 derece yeni aydaki, evet, ve bu üçgen açının bir diğer ucu da şöyle burada bir toprak üçgeni görüyoruz. ASC'ye gidiyor. Evet, burada büyük bir üçgenden bahsediyoruz. Uranüs beklenmedik bir başkaldırma, beklenmedik ani bir söz alma neticesinde burada bu biraz önce saydığım konularla ilgili değişim ve dönüşüm söz konusu. Büyük bir değişim ve dönüşüme doğru zaten geçtiğimiz aylardan itibaren biz bunu çokça söylemiştik. Bu değişim ve dönüşüme işaret ettiğini. Burada bu değişim ve dönüşümü görüyoruz. Ve bir de burada yine dikkat etmemiz gereken başka bir gezegen daha şurada. Venüs'ü görüyoruz. Evet, Venüs'ü görüyoruz. Venüs 1 derece Kova burcunda. Bu da yine özgürlüklerin burcu olan, özgürlük ve bireyselleşmenin burcu o dediğimiz Kova burcunun bir derecesinde, hemen bir başlangıç derecesinde olduğunu görüyoruz. Yine bu da tüm anlaşmalar, aynı zamanda ilişkiler, maddi konularla alakalı burada yeni aya burç dışından bir eşliği var diyebiliriz. Yine bunlarla alakalı yine ilişkiler anlamında biraz önce bahsettiğim maddi konularla alakalı, ilişkilerle alakalı bir yenilenme, bir değişim, yenilikçilikten burada yine bahsediyoruz.
Burada Venüs Altar yıldızıyla da kavuşum yapıyor. Nedir Altar sabit yıldızının anlamı? Aniden gelebilecek bir fırsat. Ama ani geldiği gibi, bakın Uranüs'le gelenler aniden geldiği gibi aniden de gitme enerjisine sahiptirler. Çok fazla kalıcı da olmayabilirler. Ama daha sonraki ilerleyen zamanda bu kendini gösterir. Ama burada Venüs'le alakalı konuların aniden gelebilecek bir ün, aniden gelebilecek olan bir talih ve aniden gelebilecek olan bir şans durumlarının varlığından burada söz edebiliriz. Tabii kişisel haritalarımızda herkesin haritasında bulunduğu evlere göre yorumları da değişecektir. Ama bizler bu şekilde baktığımız zaman bu yeni ayın en başından beri söylemiş olduğum konular çerçevesinde yenilik, değişim, dönüşüm ifade ettiğini biz burada rahatlıkla görüyoruz ve ben de bunu söyleyebilirim. Burada bir toprak üçgeni gördük ve aynı zamanda Uranüs gördük. Uranüs'ün üçgen açıyla apeksinde olduğu bir toprak üçgeni gördük. Ve genel anlamda Oğlak yeni ayı ile alakalı bir çırpıda, hemen açtığım zaman bir çırpıda söyleyeceklerim bunlar. E, bir diğer yayında görüşmek üzere.